Her gün hayatınızı dönüştürmek için yeni bir fırsat, yeni bir başlangıçtır. Korkunun ya da tereddütün sizi geri tutmasına izin vermeyin. Harekete geçme zamanı işte şimdi. Hayalleriniz kendiliğinden gerçekleşmez, onlar sizin bağlılığınızı ve kararlılığınızı gerektirir. Her küçük adım önemlidir. Hedefinize doğru küçük de olsa bir adımla başlayın. Olmak istediğiniz kişiyi hayal edin ve bugünden itibaren onun gibi yaşamaya başlayın. Başarı bir varış noktası değil, sürekli bir büyüme ve öğrenme yolculuğudur. Engelleri azimle aşın. Her zorluk daha güçlü olmanız için bir fırsattır. Kendinizi pozitiflikle ve sizi aşmaya teşvik eden insanlarla çevreleyin. Potansiyeliniz sınırsızdır. Onu serbest bırakın ve hak ettiğiniz olağanüstü hayatı yaratın. Artık beklemeyin. Şimdi harekete geçin. Hayatınızı bugün değiştirin.